Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Şahinbey Belediyesi Evlendirme Memurluğu'nda nikah kıymak için gelen çiftleri ziyaret edip hayırlı olsun temennisinde bulunarak, çiftlerin nikahını kıydı. Başkan Mehmet Tahmazoğlu, çiftlere bir ömür boyu mutluluklar dileyerek Şahinbey Belediyesi olarak her yıl en fazla nikah kıyan belediye ve en fazla çocuğun dünyaya geldiği ilçe durumundayız. En fazla nikah kıyan belediye ünvanımızı bu yılda devam ettirmek istiyoruz. Evlenen tüm çiftlerimiz için evlilik okulu projemizde devam ediyor ve evlilik okulumuza her geçen gün ilgi ve alaka daha da artıyor. Düğün hediyesi olarak da yeni evlenecek olan çiftlerimize otomatik çamaşır makinesi hediye ediyoruz. Aynı zamanda nikahı kıyılan çiftlere kol saati hediye ediyoruz. Zaman zaman yeni evlenecek çiftlere sürpriz yaparak nikahlarını kıyıyoruz. Tüm çiftlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum dedi.
Ortaklaşa uzatıyorum. Şöyle.
Evet, buradayız.
Ben de Şahinbey Belediye Başkanı olarak şu andan itibaren Hatice Hanım'la Arif Bey'i karı koca ilan ettim. Allah mesut ve bahtiyar eylesin. Ezgin Hanım. Ben de Şahinbey Belediye Başkanı olarak Hatice Hanım'la Hüseyin Bey'i karı koca ilan ettim. Allah mesut ve bahtiyar eylesin inşallah. Buyurun.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs>